Alarko Şirketler Topluluğu C E O'su Ümit Nuri Yıldız ile birlikteyiz. Ee, U E Z tabii çok hareketli geçiyor. Bugün ikinci günündeyiz. Ee, sizin izlenimleriniz, izlenimleriniz nelerdir?
E, bu seneki toplantı e, geçtiğimiz yıllara göre e, çok daha dolu bir içerikle bence hazırlanmış. E, katılımcı ilgisi de çok yoğun. E, benim katıldığım panellerin içerikleri de çok çok iyiydi. Konuşmacılar çok iyi seçilmiş. E, konuşmacıların hazırlıkları, verdikleri mesajlar gerçekten çok doyurucuydu ve benim açımdan çok öğreticiydi.
Ee, peki efendim, panellerde de biraz e, iki bin yirmi beşe ışık tutulmaya çalışıldı. Biraz geleceğin inşası konuşuldu. Ee, sizin nasıl bir öngörünüz vardır iki bin yirmi beş yılı için?
Yani iki bin yirmi beş yılı e, tabii belirsizliklerle dolu bir yıl. Yani Trump sonrası e, dünyada da bir ciddi belirsizlik var. E, bu doğal olarak bizim şimdiye kadar çok alışık olmadığımız bir durum. E, buna göre konumlandırıyoruz kendimizi. E, iki bin yirmi beşin özellikle ikinci yarısının ben oldukça iyi geçeceğini düşünüyorum. E, dünya genelinde bu tarifeler konusunda bir e, uzlaşmaya varılacağını düşünüyorum. O uzlaşmanın sonucunda da özellikle Türkiye'ye yabancı yatırımcı girişi, doğrudan yatırımların biraz daha hızlanacağı kanaatindeyim yılın sonuna doğru. Ee, burada tabii faizlerin de önümüzdeki dönemde e, düşüşe geçeceğini düşünür isek bu durumda özellikle e, hisse piyasalarında da yukarıya yönlü bir hareket beklemek yanlış olmaz diye düşünüyorum.
Umarız iyimser dilekler gerçek olur. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.